Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Hasat Panayırı'nda günlük oyunları oynamak için toplanmış bulunmaktayız arkadaşlar. İlk gün için muhtemelen birçok kişi, ben de dahil olmak üzere hata yapmış olabilir oyunları oynarken. Şöyle hemen gelmişken Fred'e bakalım. Günlük değişiyor biliyorsunuz burada alabileceğimiz ürünler. Mesela Ruh Ustası'nın yüzüğü var arkadaşlar. Burada hayaletlere verilen hasar 200 arttırıldı. Yani ekstra 200 hasar verebiliyorsunuz hayaletlere. Bunu kanyonda kullanabilirsiniz. Ruh mağarasında kullanabilirsiniz ve şu an için oynayacağımız Cadılar Bayramı etkinliğinde kullanabilirsiniz. Eğer 1000 tane kabağınız varsa burada değerlendirebilirsiniz bunu alarak. Çünkü ilerleyen süreçlerde bu yüzük çok işinize yarayacaktır. Artı 700'de sağlık ver. Artı 700'de sağlık veriyor. Sağlık benim için kesinlikle önemli değil. İkinci plandadır her zaman. Ama 200 hasar gerçekten iyi. Yine aynı şekilde cadı çanağı var. Zırh ve silahlara ve çantaya tamamıyla kişisel olarak kendiniz tercih edebilirsiniz. Ama benim tercihim kesinlikle kabaklarınızı boş yere zırh, silah ve burada çanta için kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Hiçbir şey yapamazsanız arkadaşlar, benim şu an için size genel olarak tavsiyem günlük ödüllerdeki, günlük görevlerdeki ödülleri toplayın, kabakları toplayın. İsterseniz hepsini cetvele atın. Yani belirli bir aşamaya kadar gelebilirsiniz. Buradaki ödülleri de alabilirsiniz. Ya da elinizde biriktirirsiniz. Buradaki cetveldeki toplam kabak gerekliliği arkadaşlar muhtemelen bütün etkinliklerde benzer oluyor. Artı eksi 200-300 olabilir belki ama genelde 3000 kabak, yani 3000 etkinlik ürünü gerektirir buradaki cetvelde en son aşamayı da tamamlayabilmek için. Şöyle ilk olarak Brix'te karanlık maden görevini tamamlayacağım. Daha sonrasında da zaten Rick 18 Kasım'da başlamıştı etkinliğimiz. 28 Kasım'da da bir sonraki etkinlik açılacak. Yani 3. Korkunç Çete etkinliği açılacak arkadaşlar. Şu an iki görev, iki oyun oynayabiliyoruz. Bir tanesi Hanat'ta kabak avı. Bunun için zaten herhangi zırh, silah ve şifa harcamanıza gerek yok. Bir diğeri de Karanlık Maden. Karanlık Maden'de hem oynayayım hem de kendimce birkaç ipucu vereyim size. En azından işinize yarayabilecek. Birinci ipucu şu arkadaşlar. Şu an standart olarak 5. kademe bir şerif seti, 5. kademe bir Schofield Ve standart 5. kademe bir siper silahı getirdim arkadaşlar. <clears throat> Bunun yerine ben mızrak da kullanabilirim ama siz isterseniz kılıç da kullanabilirsiniz. Seviyenize uygun olarak. 5. kademedeki bildiğim kadarıyla, yani 5. kademe görevleri olan ve ödülleri olan, şöyle göstereyim. Şuradan ödüllerde. Eğer burada zaten 5. kademe bir görev tablosu ve ödül tablonuz varsa bunu nasıl anlayabilirsiniz? Şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela ben de 5. <clears throat> kademe değil de 6. kademe tüpler, 6. kademe şifa, 6. kademe cevher bulunuyor. Şu an benim görev cetvelimdeki, daha doğrusu cetvelimdeki ödüller 6. kademe. Eğer bu 5. kademe ise sizdeki görevler de 5. kademedir. Ona göre ruhlar veya düşmanların sağlıkları ve hasarları da ona göre düşüktür. Mesela şu an benim oynayacağım <clears throat> zor görevde 8000 sağlığı var içerideki ruhların. Daha düşük 5. kademe görevlerde zor oynayan bir arkadaşımızın etkinliği 4000 sağlığı var. Ya da daha düşük zor kademede, yine sadece zor olarak üzerine konuşuyorum, 3000 ya da 2000 olabilir. Bu tamamıyla sizin seviyenize uygundur zaten. Bütün etkinlik bu şekilde devam eder. Ne harcayacağınız sizin karar vereceğiniz bir şey. Şu an mesela ben 6. kademe bir oyun oynuyorum ama 5. kademe ürünler kullanarak bunu deneyeceğim. Girelim içeride konuşalım isterdim ama işte içeride zaman başladığı için daha öncesinde ufak bilgiler vereyim. Daha sonrası da içeride ufak tiyolarla devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu içeride ruhlar olduğu için hayaletlere hasar veren iki tane yüzüğüm vardı. Bir tanesi 200'lük, bir tanesi de 150'lik. Mesela bak birinci 5. kademe, bir tanesi, bir diğeri de 6. kademe. Bunu daha düşük seviyelerde oynadığım zaman bir etkinlikte almışım 5. kademe yüzüğü. Bir diğerinde daha üst seviyelerde oynadığım bir etkinlikte 6. kademe olarak elde etmişim. Her oyuncunun elde edebileceği ödüller ki aynı şekilde burada Fred'de de aynıdır. Mesela 5. kademe oyuncuda burada Alder tahtası yerine Servi tahtası vardır. Ya da daha düşük seviye 4. kademe bir oyuncuda kül tahtası vardır. Yani kül ağacı, diş budak ağacı vardır. Aynı şekilde burada cetvelde, cetvel diyorum, çarkta. Mesela bende 4. kademe bir kurt var. 85 seviye altı herhangi bir oyuncuda bu 3. kademe olabilir. Dediğim gibi bunlar tamamıyla sizin seviyenize uygun bir etkinliktir. Yani 50 seviye bir oyuncunun etkinliğindeki zorluk seviyesi kendi karakterinin zorluk seviyesiyle eşdeğerdir. Kısaca olarak bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Zor olarak seçeceğim. Ekstra hasar veren yemekler kullanabilirsiniz. Bu avantajınıza olur. Karanlık madende dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle buradaki kartalı kullanabilirsiniz. Yani karanlıkta kalmaktansa, çünkü karanlıkta kaldığınız zaman 100 hasar alıyoruz. En azından şu an ben 100 hasar alıyorum. Yani gördüğünüz gibi ruhlar zaten alan hasarı vuruyor. Alan hasarı vurdukları için sadece o alandan çıkmanız ekstra alan hasarı vurdukları için gördüğünüz gibi çok yüksek bir hasar da vermiyorlar arkadaşlar. Şu an ben 6. kademe şöyle bakalım 80 falan hasar veriyor. İsterseniz siper silah ya da toplu silahlar, alan vuran silahlarla da oynayabilirsiniz. Yani birkaç tanesini arkanıza toplarsınız, peşinize takarsınız. Şöyle de göstereyim. Hepsini aynı anda öldürmeye de çalışabilirsiniz. Ama hepsini öldürmeden buradaki sunaktaki ışığı yakamıyorsunuz. Her bölgede dediğim gibi şarteller var. Şartelleri aktifleştiriyoruz. Daha sonrasında da totemi aktifleştirdiğimiz zaman bölgenin ışıkları açılıyor. Şöyle tekrar totemi aktifleştiremiyorum. Niye? Çünkü ruhları öldürmem gerekiyor. Dediğim gibi çok yüksek bir hasar vermiyorlar zaten ruhlar arkadaşlar. Buradaki boss karakter arada bir görünüyor, sonra kayboluyor. Tamamıyla kaybolmaması için bütün karanlık bölgeleri aydınlatmanız gerekiyor. Yani karanlıkta olabilirsiniz. Karanlıkta ne kadar az kalırsanız sizin için o kadar avantaj arkadaşlar. Dediğim gibi ara ara gelecek ve kaybolacak. Ki karanlıkta da görünüyorlar arkadaşlar. Ya şu an görüyorum mesela ben onları. Siz de zaten oynarsanız anlayacaksınız. Neyse. Toplamışken hepsini öldürelim. Hepsini öldürmeden de totemi aydınlatamıyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani ben sadece biraz şifa harcayayım. Ama hızlı bir şekilde bitireyim diye oynuyorum şu an bu oyunu. Ama buna gerek var mı yok mu birazdan anlayacağız. 3 dakika kaldı.
Şu an 2 dakika var. 2 dakikada son bir sunak daha var sanırım. Yani şöyle bunu da harcamış olursam şu an 2 tane merhem harcadım ve birazcık Schofield mermisi harcadım. Şöyle son sunağımızı da aktifleştirdik. Zaten uyarı geliyor arkadaşlar. Son boss'umuzu da öldürdükten sonra, yani bütün sunakları aktifleştirdikten sonra oyun size bir uyarı gönderiyor. O uyarıyı da gönderdikten sonra zaten aktifleştireceğiniz bir sunak kalmamış oluyor. Ve rahat bir şekilde bölümü geçtik. Hadi bunu da harcayalım. 3 tane çok böyle bodoslama oynadığımız için 3 tane merhem harcadık. Zırhımızdan 1K yani 1000 eksildi diyelim. Silahımızdan da 70 mermi harcamışız arkadaşlar. Yani çok zor değil. Yani çok zor dedim. Oyundaki en zor görev, yani 6. kademe zor olan bir görevde şu an çok bir şey harcamadık. Sadece bodoslama oynadık. Bakalım bir sonraki bölümde şöyle sağlığımızı fullleyelim. Biraz daha dikkatli ve temkinli oynayalım. Ne kadar sağlık harcayacağız görelim. Şöyle pisi pisimizin karnını da doyuralım. Şöyle arkadaşlar, ilk oyunlar ücretsiz. Aynı oyunu ikinci defa oynayabiliyoruz ve ikinci defa oynayacağımız oyunlar 25 gümüş karşılığında. Ben bunları oynamasam, sadece ücretsiz oyunları oynasam derseniz muhtemelen buradaki cetvel tablosunda yarıya kadar anca gelebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Çünkü buradaki cetveldeki hesaplama bütün oyunları zor görevlerde oynayarak 400 ya da 500 civarında ekstra bir kabak artacak şekilde hesaplanıyor. Onun için hepsini oynamakta biraz da zorunluyuz. Sadece burada harcayacağımız 25 gümüş. 25 gümüş de diğer oyunda ediyor zaten size 50 gümüş. Çok da zor bir şey değil. Standart kanyon denemelerinde gözünüzü kapatsanız zaten 5 dalgayı geçersiniz. 5 dalgada da 45-50 gümüş kazanıyorsunuz. Ya da bir tane görev yapsanız 45-50 gümüş veriyorsunuz. Tamamıyla sizin kendi tercihiniz. İsterseniz oynayın, isterseniz oynamayın. Kimsenin kafasına silah dayayıp da zorla oynatmıyorlar yani. Her şey sizin kendi tercihiniz. Ben sadece nasıl kolay oynayabilirsiniz birkaç fikir veririm. Kendinizce değerlendirirsiniz. Keyfinize göre, arzunuza göre oynamaya devam edersiniz arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi standart 5. kademe bir şerif zırhı, 5. kademe bir Schofield, Siper silahını da arada kullanmışız ama standart Schofield'ı örnek olarak verdim arkadaşlar. Bunu subay kılıcı olarak kullanabilirsiniz. Çünkü silah kullanmak istemem ben bu tarz görevlerde. Yakın dövüş silahları her zaman daha avantajlıdır. En azından Schofield'la başlamışken Schofield'la devam edeyim. Bakalım şu an temkinli oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar sağlık kaybedeceğiz. Sadece karanlıktan bile daha çok kaybederiz de. Sadece karanlığa girdiğim zaman bir eksi 100 100 ilerleyecek yani. Dediğim gibi çok temkinli oynadığımız zaman ruhlardan hasar almazsınız arkadaşlar. Alan vuruyorlar ve vurdukları alan işaretli. Belli bir zaman zaten var. Bu alan vurma etkisinden sonra gördüğünüz gibi burada durursanız sadece etkileniyorsunuz. Çok bir iki adım ileri ya da bir iki adım sağa sola giderseniz o alandan çıkmış oluyorsunuz. Ama hemen hemen her şarteli açmaya karanlığa giriyoruz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ondan bir kaçışımız yok yani. Şöyle birinci sunağı aktifleştirdik. Daha sonra hızlı bir şekilde karanlığa doğru ilerleyeceğiz. Dediğim gibi kartalları kullanın, boş yere karanlıkta can kaybı da yaşamazsınız. Mesela bak buradaki sunağı aktifleştirebiliyormuşuz. Ha, güzel. Ben normalde ruhları öldürüp aktifleştirebiliyoruz diye düşünüyordum ama yakınımızda ruh varsa muhtemelen aktifleştirmek için burada el işareti var arkadaşlar. El işaretine basıyorum. Ama yakında herhangi başka bir şey olduğu için ateş etmeye yönlendiriyor beni. Devam ediyoruz. Dediğim gibi ister istemez karanlığa girdiğimiz için sağlığımız azalıyor. Ya gördüğünüz gibi alanına ateş ediyorlar. Ateş ettikleri alandan çıkmanız herhangi bir şekilde hasar almamanıza görüyor. Gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ya istediği kadar ateş etsin. Bak mesela. Gerek yok. 3 tip ruh var zaten arkadaşlar. Bir tanesi pompalı kullanıyor. Şöyle karanlıkta kala kala ister istemez sağlığımız bitiyor ama. Ona yapacak bir şey yok. 3-5 merhem harcarız onun içinde.
Bazen bu Sunakva karanlığın koruyucusu ilk çıktığında bir alan hasarı vuruyor arkadaşlar. Ona dikkat edin sunağı birleştirdikten sonra. Ben de diyorum pisi pisimiz nerede? Burası maden olduğu için arkadaşlar belki alfa kurtlarınız etkili olabilir. Yani alfa kurtlarda biliyorsunuz ki bonus hasarı var madenler için. Ama ben kedileri sevdiğim için pumaları tercih ediyorum. Hadi biraz mermi harcayalım, bir şey olmaz. Yani çok zor değil arkadaşlar, dediğim gibi. Kartalları kullanın. Kartalları kullanarak daha az sağlık kaybı yaşarsınız. Daha sonrasında da şu an bir tane kaldı diye biliyorum. O bir taneyi de aktifleştirdiğimiz zaman işte madenlerde bir giriş var, bir de çıkış arkadaşlar. Asıl mesele çıkışı bulabilmek zaten. Şurada bir karanlık var. Bunu aktifleştirmiş, açmışız. Burada da son totemi aktifleştirdik. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Ufak bir aranmadan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi 5. kademe bir Schofield kullandık. 5. kademe bir zırh kullandık. Zırhımızda çok da ahım şahım herhangi bir azalma olmadı. Yani zırh olmasa bile olur yani. Ama dediğim gibi çok rahat bir şekilde en zor görevi de gerçekleştirebilirsiniz. Schofield'ımızda ne kadar kalmış? Yarısını kullanmışız diyelim. Şifa olarak hadi bu da benden olsun. İki tanesini de yok saydık. 10 tane merhem. Çok zor değil. Yapması da çok basit zaten. Çok da dediğim gibi zor bir görev değil. Sadece dikkat etmeniz gereken kartalları kullanarak arada bir ister istemez şartelleri açmak için karanlığa giriyoruz. Orada bir sağlık kaybı yaşıyoruz. Sadece burada sağlık kaybı yaşadık zaten. Çok fazla karanlıkta böyle hızlı hareket edebilmek için İster istemez biraz sağlık kaybı yaşadık ama dediğim gibi alan vuran ruhlar olduğu için sadece alandan çekilmeniz, yani şöyle göstereyim. Adam buraya ateş ediyorsa bir adım buraya attığınız zaman bu hasar almadan bu ruhu çok rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Demek istediğim şey burada eğer silah, yani barut silah parçası harcamaktansa subay kılıcı, kılıç kullanmak her zaman iyidir. Ya da daha alt seviye 3. kademe oyuncular için savaş çekici kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sadece bir adım yana atacaksınız ve bunları rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Hasar almadan, zırhınızda çok fazla bir harcama yapmadan. Zaten diğer oyunda, şimdi diğer oyunda oynayacağız. Diğer oyunda da zaten zırh, silah ve şifa harcamıyorsunuz. Şu an burada harcayacağımız çok bir şey olmadan bunu hallettik. Ben dediğim gibi size gösterebilmek için ekstra sağlık ürünleri kullandım. Buff ürünleri kullandım yani. Burada mesela burası 125 hasar veriyor. Bu 150 hasar veriyor. Bunları isterseniz kullanabilirsiniz, istemezseniz kullanmazsınız. Ya ben buradan çıktıktan sonra günlük görevlerimi de gerçekleştireceğim için bunları orada da kullanmaya devam edeceğim. Yani demem o ki ahım şahım zorlayacak da bir görev değil. Çok rahat bir şekilde basit bir silahın yarısıyla en zor 6. kademe görevi ben kendim oynadım. Siz de daha düşük kademelerdeki oyunları daha düşük silahlarla çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kısaca tekrar ediyorum. Yapmanız gereken şartelleri indirip kapıları açmak, sonra karanlığa doğru devam edip zaten mini haritada göreceksiniz. Bu şartellerde ünlem işaretleri var. Hangi bölgelerde olduğu belli. Kartalları kullanırsanız yani biraz daha yavaş yapabilirsiniz. Ama süreniz yeter mi yetmez mi, süre bittiğinde ne oluyor onu bilmiyorum. Onun için biraz hızlı gider. Karanlıkta sadece ufak sağlık kayıpları yaşarsınız. Ama daha sonrasında da çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. En zor iki görevi de tamamladık arkadaşlar. Şöyle 60 tane kabağımız oldu. Tabi bunları ben cetvele atmayacağım arkadaşlar. Bu benim kendi tercihim. Ben bütün etkinlik boyunca bütün kabaklarımı topluyorum. Yani en son günlerde hesabımı yapıyorum. Bütün hepsini cetvele attığım zaman yeter mi yetmez mi ona göre ya cetvele atıyorum. Buradaki ödülleri almak için kullanıyorum. Ki buradaki ödüllerde ortalama arkadaşlar şu an ilk birkaç yani seviyede 50-50 atarsınız. Daha sonra 3. 4. 5. 15'e kadar bu 100 olarak ister her seviye için. Daha sonrasında da 16, 17, 18, 19, 20'ye kadar genellikle 150 ister. Daha sonrasında da 200 ister. En sonunda 300 ister. Yani toplam olarak genelde 3000 kabak ihtiyacınız var. Standart günlük 2 kere 1x'te oynadığınız zaman, burada karanlık madeni oynadığınız zaman 60 kabak elde edebiliyorsunuz. Burada Hanah'ta zor görev gerçekten zorlayıcı olabilir arkadaşlar. Çünkü ıskaladığınız zaman, birazdan oyun içerisinde tekrardan konuşacağız. Iskaladığınız zaman çok fazla zaman kaybediyorsunuz. Bir şarjör doldurma durumu var. Bunun için burada zoru oynamak yerine illa burada çip alacağım, daha sonrasında çarkıfelekte çevireceğim şansımı burada direkt %0,20'lik bir oranla kurt adam almak istiyorum düşünceniz varsa zorda oynamak zorundasınız. Çip kazanıp burada çarktan herhangi bir şey elde etmek için. Ama bu çok da önemli değil arkadaşlar. 3 tane al. Yani 3 tane kabağı daha az alırsınız ama 12 kabağı 60 saniyede çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Benden söylemesi. Yani yapmış olduğumuz her şey bizim tercihimiz. Bizim tercihimizden dolayı da başka yerlere bir şeyler söyleyenler ya da bahane bulanlar benim için sadece komik. Bir şey demiyorum. Yani ben şu an bu görevi alıyorsam ve yapamıyorsam, hiçbir şey kazanamıyorsam bu sadece benim tercihim ve benim başarısızlığımdır. Tabii bunu kabullenmek de ayrı bir erdem.